Demir yumruk emeliyatının ve tem muharebesinin gazileri azadlık meydanına dahil olurlar. Gelin demir yumruklu gazilerimizi yürekten salmayak onlara mehteşem gelebenin kazanılmasında ...hikmetlerine göre çok sağ olun diye. Zefer paradında Azerbaycan gazilerine zefer dolu salamlar. Üzerinde Karabağ Azerbaycan'dı. Sözler yazılmış. Lefen görürsünüz. Düşmanlarımız vaktiyle Azerbaycan teknik ve otomobillerinin götürdüğü yerlerle divar Biz ise iki binye çok nümreyle Karabağ Azerbaycan'dı. Sözlerin yazmışı. Düşmenden götürülmüş her bir teknikalardan çok az bir kısmı azadlı meydanlar.